Ustalaştırıp ustalaştırma olayı hakkında konuş hele bana.
He?
Adamı ustalığa doğru itiyor değil mi?
Çalışmıyor ama ısındıktan sonra çalışmıyor biraz. Onda sıkıntılıyım. Rolanti çok düşük.
Hele biri
Hakan kaynaktan geliyor. Hakan kaynaktan geliyor. Geliyor! Tek! Hakan kaynaktan geldi. Musa Hoca geldi. Musa Hocam! Öpüyorum seni hocam. Musa Hocam. Harikasın hocam.
Sen de öylesin kardeşim.
Eyvallah. Yeni yeni açılıyor kanka.
Gaza hiç vermiyorum ya.
üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz gelemiyor.
Lan üç yüz beş yüz ne yaptı biliyor musun?
Ha.
Tepeme çıktı tepeme.
Fark ettim. üç yüz beş yüz. Lan ne yapıyorsun lan? <laughs> Hacı kendini öbür tarafa atmayı unutma. O motorda piç yapacağız sen, belli oluyor.
Hacı abi. Bir alıştığım zaman var ya.
Yaraydı desene.
Güzel mi?
Abi bunun ağırlığı beni öldürdü. Yoksa ben bundan çok çok memnunum. üç yüz beş yüz de geldi.
Buraya vurdum. Bir tek o kaldığım yer vardı ya. Oradan tekrar köyün içinden böyle geldim.
Hakan fazla sevinme. Bundan sonraki parkur çok pis.
Ha, oradan sonra baktım tekerlekleri yine ormana giriyor. Vallahi çok tatlı yerler var.